Bırakın bu toplumun bize sahip çıkmasını, yıllarca Kürtlere zulmeden, kendine Türkçüyüm, kendine vatancıyım, bayrakçıyım diyen insanları zulmüne bu toplum herhangi bir şekilde sesini çıkarmadı. Kürtlere yapılan zulüm varsa bir zamanlar herhangi bir sıkıntı yoktu, mübahtı ve toplum tarafından dışlanıldı bu insanlar. Kürt'ten evliye koyma avluya diye insanlar sözler uydurdular. Bu toplumun içinde sanki bir ayetmiş, hadismiş gibi dolaştırdılar bu cümleyi. Ne mutlu Türk'üm diyene sen dersen eğer bu toplumda bir Kürt de çıkar der ki ne mutlu Kürdüm diyene. Birisi de çıkar der ki ne mutlu Lazım diyene. Yahu ben Lazım. Zorla bana Türkçülüğün güzel bir şey olduğunu, en iyi şeyleri Türklerin başarabileceğini, Türklerin zeki olduğunu bana niçin bunu zorla hayatıma geçirmemi istiyorsun? Türklerden onlarca geri zekalı, onlarca kadın satanı, onlarca ahmağı, onlarca sefihi, onlarca beyinsizi varken sen tutup da Türkçülüğün neden üstün ırk olduğunu ispatlamaya çalışıyorsun? İnsanların çocuklarına zorla sen bu sözü söylettirmeye çalışıyorsun. Benim çocuğum Türkçülüğü kabul etmek zorunda değil. Benim çocuğum kendisini yaratan Allah'ı kabul etmek zorunda. Kullara diktiğim putun karşısında benim çocuğum saygı duruşu durmaz. Benim çocuğuma sen o saygı duruşunu durduramazsın. Sen kimsin ki sen benim çocuğuma putperestliği veyahut Allah subhanahu dinini yerle bir etmiş, tağutlaşmış, tağut olmuş bir insanın putunun karşısında çocuğumu dikebiliyorsun ki bütün bu zulmü yaptınız. Bütün bu zulmü insanlara yapmaya da devam ediyorsunuz. Kendine Müslümanım diyen insanlar bu iğrenç tablonun karşısında kesinlikle duramazlar. O insan bizim düşmanımızdır. Onun düşmanlığını da Allah subhanahu teala belirlemiştir kitabında. Bu yüzden bizi ideolojinize, fikirlerinize uymaya zorlayamazsınız. Zamanında Şeyh Said, Mustafa Kemal gibi zihniyetlilere karşı çıktığı zaman onun adını hain dediler. Onu hain diye kitaplarında andılar. Niye? Çünkü Allah subhanahu teala'nın şeriatını istedi. Tıpkı o gün nasıl şeriatı isteyen, Allah'ın istediği olsun, Allah'ın dediği olacak diyen, siz kimsiniz diyen insanlar nasıl tutuldu, hapsedildi, idam edildi? Bugün de aynı şekilde Tayyip Erdoğan Mustafa Kemal'ın bıraktığı, Mustafa Kemal'ın virgül attığı yeri kendisi devam ettiriyor. Bu yüzden bugün fazla düşünmemize gerek yok. Birisi bu sistemi kurdu, birileri de bu zamana kadar bu sistemi işletiyor ve Müslümanlara güçlerini denemeye devam ediyorlar. Şeyh Said'e hain niye diyorsunuz? İsrail'e gittiğiniz zaman Şeyh Said'in heykelleri mi var? İsrail'e gittiğiniz zaman Masonlar sergisinde duvara kazılı Şeyh Said'in resmi mi var? Yoksa Mustafa Kemal'in resmi mi var? Gazze'yi ve Filistin'i yerle bir eden İsrail'in gücü Mustafa Kemal'in heykellerine mi yetmiyor? Mustafa Kemal'in heykellerini yerle bir edemiyor mu İsrail'de? O heykelleri orada dikiyor. İnsanları uyuttuğunuz yeter. Ne dini doğru düzgün insanlara öğretiyorsunuz, öğreten insanlara da engelliyorsunuz, ne de tarihi insanlara doğru düzgün öğretiyorsunuz. Hem insanlara ilmi zulüm yapıyorsunuz, hem fiili zulüm yapıyorsunuz, hem psikolojik zulüm yapıyorsunuz. Bu yüzden bu ülkenin ne mazlumlara sahip çıktığını, ne İslam'ın ülkesi olduğunu, ne adaletin ülkesi olduğunu söylemeyin bizlere.